Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gazoz kapağı koleksiyonuma bakacağız. Yani daha yeni yeni biriktirmeye başlıyorum. Sokakta, teneffüste, anneanneme söylüyorum, bahçeye gidiyoruz. Bir sürü yerde arıyorum yani ben gazoz kapağı. Çok da severim ha gazoz kapaklarını böyle. Hadi gelin o zaman gazoz kapaklarıma bakalım. Gazoz kapaklarımın kutusu bu şekilde. Küçük bir tane kap. Hadi gelin bakalım. Bakalım mı? Gelin geçelim. Durdurmaya hiç gerek yok. Direkt yanında zaten. İlk olarak şu çamlıcalara bakalım. Bir sürü çamlıcam var. Ben şimdi şuralarda bir yatayım da az. Rahat şey yapın. Ben burada yatayım. Evet. Burada çamlıca var. Çamlıca zaten bilmeyen yoktur yani. Ya bilmiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle daha yeni doğmuş bebeksinizdir yani. Buna bakın. Şu Çamlıca'nın görünüşü çok güzel. Burada kış falan olduğu için biraz daha güzel yani. Evet. Çamlıcalar bu şekildeydi. Elim titriyor, özür dilerim. Öbürüne geçelim. Arkadaşlar bir de bakalım Çamlıca'dan kaç tane var? Bir. Bir dakika ben sayayım. Tam 4 tane varmış Çamlıca'dan. Öbürüne geçeyim. Şöyle direkt altta. Burada da Beypazarı var. Şunu da şuraya koyalım. Ama nasıl bir Beypazarı? Direkt üstünde yazmıyor arkadaşlar. Çok gözükmüyor ama. Şurada. Bir üstte Beypazarı yazıyor, bir altta. O kırmızı işte Beypazarı. Uzaktan daha çok gözüküyor gibi. Gibi gibi yani. Bir netleşiyor. Bir hatta yakınlaştırınca acaba uzak tutayım, yakınlaştırayım. İşte birazcık gözüküyor. Bunlar da bu şekilde. Bunlardan 6 tane varmış. Öbürlerine geçelim. Öbürlerine böyle geçmeyelim. Öbürüne geçelim şimdi. Sonra bir tane avşar var. Avşar kapağı var. Bunlar bunlardan çıkıyor. Yani şeylerden. Göstereyim hatta, ben niye anlatıyorum ki? Evde bunlardan hala var. Durun göstereyim ben. İşte bunun arkadaşlar böyle bir tane kapağı var. <laughs> Ben bunları hiç sevmiyorum. Yani seviyorum, sevmesem de o kadar çok artık sevmiyorum. Ama ve lakin sırf şu kapak için içiyorum onu. Sadece kapak için yani. <laughs> Yani niye buna takıyorsunuz? Ya böyle bir poşette verseniz bize ne olacak? Acaba kantinciye, okuldaki kantinciye sorsam hani o şey yapıyor böyle açıyor ya.
Ona sorsam acaba verir mi? <laughs> Yani açtıklarını. Genelde kimse almıyor. Neyse bu bir köşede dursun, içeriz sonra. Bu da Avşar işte. Arkadaşlar koleksiyonunuzun eğer kapak koleksiyonu yaparsanız şu gelenek var. Bir tane özel nadir bir tane kapağınız olması gerekiyor. Yani öyle saydınız. Avşar da bu şekilde. Geçelim. Bir tane de Kızılay var. Ya Kızılay'ı biz çok içmediğimiz için bir tane var ama hiç özel değil benim için. Hatta bunu biz bile içmedik yani. Sokaktan buldum. Biz Kızılay'ı sevmiyoruz. Kötü geliyor ya. Tadı çok kötü ya. Böyle yoğun ilaç gibi o ne ya. Heh, bu da bu şekilde. Hadi gitsin. <laughs> Freşa. Bu benim özel kapağım. Şimdi Efe'nin arkadaşı kapak koleksiyonu yapıyormuş. Sonra bir tane kapağını da bana verdi. Yani Efe'ye vermiş. Sonra Efe de bana verdi. Kapak koleksiyonu yapıyorum diye. Şöyle Freşa çok güzel bir kapak. Bu benim koleksiyonum ilk başında. Sonra böyle sırmalar var. Böyle yeşil sırmalar. Sırma yazıyor. Bir tane de böyle kahverengi var. Kahverengi görmediyseniz şöyle bir tane yeni sırma çıkmış. Kahveli gazoz aromalı ya. Kahve aromalı gazoz. Öyle bir şey. Hiç görmediklerime kaldı. Hiç görmediklerim bir bu arkadaşlar. Gümüş su yazıyor. Biz bunu yerde bulduk da ben böyle bir şeyin olduğunu bile bilmiyordum. <laughs> Yani böyle bir şey de yokmuş. Bir tane daha vardı. O nereye gitti hiç bilmiyorum. Çok güzeldi. Böyle üstten ne yazıyordu hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bir tane de bu var. 7 gün yazıyor sonunda da bu ne biçim kapak. Kesinlikle bu normal bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi onları kutumuza atıp saymaya geldi. 1, 2, bir dakika 2 olmadı, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet arkadaşlar, tam 18 tane var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle bir 4 like, 4 like ya. İnsanlar ister 15.000 like, ben isterim 4 like. Ya like gelse de gelmese de bunun ikinci videosunu ben çekeceğim arkadaşlar. Ama daha çok biriktireceğim tabii. Hadi bay bay. Abone olun ha. Bakın. Abone ol. Neyse hadi bay bay. Abone olmazsanız rüyanıza girerim bak. Abone olun, 11 abone nedir? Nedir? Nedir?